Şimdi atomun tarihsel gelişimine bir bakalım. Normalde maddenin en küçük yapı taşına atom ismini veriyoruz. İlk atomla ilgili görüşü atan kişi ise Demokritus. Şimdi Demokritus'a göre maddeler taneciklerden oluşmuştur ve bu tanecikleri göremeyiz. Yani tanecikler görülmez. Madde taneciklerden oluşmuştur diyor ve Demokritus bu taneciklere atom ismini veriyor. Demokritus bilimsel bir görüş ortaya atmamıştır. Yani sadece varsayımlarıyla konuşmuştur ve bütün maddelerin aynı tür atomlardan oluştuğunu söylemiştir. Şimdi normalde maddeyi oluşturan yapının tanecik olduğunu söylüyor ve bu taneciklere ise atom adını veriyor Demokritus. Varsayımsal bir görüşü vardır ve bütün maddeler aynı tür atomlardan oluşmuştur diyor. O zaman her şey aynı olurdu. Tabii ki de kendisi bilimsel bir görüş ortaya atmayıp varsayımlarla konuşmuştur. Sonra ise Dalton'u görmekteyiz. Dalton ise bir model ortaya atmıştır atomla ilgili. Atomun içi dolu küre olduğunu söylemiştir. Dalton'a göre bütün maddeler farklı tür atomlardan oluşmuştur ve atomun tanımını yapmıştır. Maddenin en küçük yapı taşına atom demiştir. Atomların sert olduğunu söylemiştir Dalton ve atomu neye benzetiyor? İçi dolu küreye benzetmiştir. Sonra geldiğimizde Thomson vardır. Thomson'a göre üzümlü kek olarak isimlendirilir atom modeli. Üzümlü kekteki prensip nedir peki? Şimdi kekte eksi ve artı yükler vardır. Üzümlü kek dediğimiz sistemde eksiler üzümlerdir. Kekin kendisi ise artı yükleri ifade eder. Elektronlar eksi olarak ifade ediyorduk elektronları. Elektronlar kekin içerisinde rastgele dağılmıştır demiştir ve atomların parçalanabileceğini söylemiştir Thomson. Thomson'dan sonra bilimsel görüşü atan kişi Rutherford'tur. Rutherford ilk defa çekirdek kavramını ortaya atmıştır. Şimdi atomun merkezinde ne bulunur? Çekirdek bulunur. Bunları farklı renkte göstermemin sebebi atomun çekirdeğinde proton ve nötron vardır. Ve çekirdeğin etrafında da neler dolaşır? Elektronlar dolaşır. 3 tane tanecik vardır atomda. Proton, nötron, elektron. Protonlar artı yükleri ifade eder, elektronlar eksi yükleri ifade eder, nötronlar ise yüksüz taneciklerdir. Ve atomun çekirdeğini proton ve nötron oluşturur. Çekirdeğin etrafında hızlı bir şekilde dolananlar ise Elektrondur. İlk çekirdek kavramını ortaya atan kişi Rutherford olacaktır. Ve bu adam diyor ki atomun kütlesi diyor çekirdeğin kütlesine eşittir. Şurası çekirdekti ya. Tüm atomun kütlesinin çekirdeğin kütlesine eşit olduğunu söylüyor. Ve aslında Rutherford atomu güneş sistemi modeline benzetmiştir. Yani bu çizgiyi, bu modeli güneş sistemi modeli olarak açıklamıştır. Ve Rutherford diyor ki elektronlar çekirdeğin etrafında hızlı bir şekilde dolanmakta olduğunu söylemiştir. Bohr da Rutherford'un görüşünü destekliyor. Evet, elektronlar çekirdeğin etrafında dolanıyorlar. Ama belirli uzaklıkta, çekirdekten belirli uzaklıkta katmanlardan dolandığını söylemiştir Bohr. Günümüz atom teorisi ise modern atom teorisidir. Yine çekirdeğimde proton ve nötron var. Sadece yörünge kavramına karşıdır. Elektronlar evet çekirdekten fazla uzaklaşamaz. Çekirdeğin etrafında dolaşmak zorunda. Ve elektronların tamamen yerlerini keşfedemeyiz modern atom teorisine göre. Sadece çekirdekten fazla uzakta olamazlar. Elektronların bulunma ihtimali olan yerlere ise elektron bulutu ismini vermiştir. Sadece elektronların bulunma ihtimalinin olduğu yerleri tespit edebilirim. Tamamen elektronun bulunduğu yeri tespit edemem modern atom teorisine göre ve modern atom teorisi atomu bulut modeline göre açıklamıştır.